Maç başlasın. Arkadaşlar bugün maç çekeceğiz. Bütün herkes maçlarla ilgili. Herkes maç oynayacak. Gol atana gol diyeceğiz. Anladınız. Şimdi ve geliyor. Masat geldi. Çalım atacakken faul yere düştü. Maç tekrar başlıyor. Topu ortaya koyduk. Ve tam geliyorken ve oyundan çıktı top. Kaleden çıktı. Herkes oynamaya başladı. Herkes oynamaya başladı. Gol mü olacak? Bilmiyorlar. Gol mü olacak mı? Hiç kimse bilmiyorlar. Ve geldi. Geldi. Topu aldı. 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 Ve kaleci. Ve kaleci. Ve gol! Gol! 1-0. 1-0 oldu. Herkese göre gol. Gol. Sahayı değiştiriyoruz. Herkes yerlerinden ayrılıyor. Herkes yerlerinden ayrılsın dediler. Sahayı değiştirecekler. Kumlar var çünkü. Sahayı değiştiriyorlar. Koca bir saha. Sahayı değiştirdiler artık. Herkes burada. Sahada oynamaya hazırlar.
Herkes merakla maç izlemeyi biliyor. Merak ediyorlar. Maç izlemeye devam ediyorlar. Arkadaşlar bu videolarımıza abone olmayı unutmayın. Bir gün o kadar uğraştım ki bu maç için. Oyuncakları zaten yanlış yaptığım için bunların birleştirmesi artık çok zor ve bozuldu bu oyuncaklar. Ondan dolayı 10.000 var geliyor. 10.000 beğeni alabilirim. Ne olursunuz 10.000 beğeni alayım da eski videoları çekeyim, eski videoları. Hadi neyse maça başlayalım. Allah top gidiyor. Geldi geldi Mehmet. Mehmet diye düştü. Mehmet geliyor. Oyundan mı çıkıyor? Oyundan mı çıkıyor? Top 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 geldi. Ve oyundan çıktı top. Evet, herkesi sahnemizden çekelim. Sahnemizden çekiyoruz herkesi. Evet arkadaşlar, videomuza abone olmayı unutmayın. Yoksa bir daha maç çekemeyiz. Ne olursunuz like atın, abone olun, 1 milyon like olun. Ne oluyor lan? Neyse, siz abone olmayı unutmayın. Bye bye.